Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün A D C Sun ile karşınızdayım. Bir süredir e, yapılıyor arkadaşlar A D C Sun ve buff yediğinden beri de birazcık meta'ya girmiş durumda. Ya şuna dikkat ettim maça girmeden önce. İlk iki item'ı ya da üç item'ı çıktıktan sonra kemer çıkılıyor. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Çünkü kemer bana göre erken çıkıldığında böyle daha seri e, stack kasılan bir eşya. Fakat globaller böyle bir tercihte bulunmuş. Bakalım duruma göre belki ben de yaparım. E, W'm yok. E, gerek yok takasa. Gerek yok. Bırak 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 gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Sal beni. Ben bir A D C bir versus bir atayım. Bak lütfen bak. Buraya gelecekler. Bak. Bak git kankam. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Bak gelecekler buraya. Bak sen geldin. Anlayacak mı acaba merak ediyorum ya. Ölsene be. Kesenize şunu. Kesin şunu. Tamam. Ha, tilt oldum ya. <laughs> Kaç dakika adama geri çekil atıyorum ya. Tipe bakar mısın ya? Hala bana geliyor. Kanka bak ben bugün iki üç tane video ka- kapattım sırf toksikler yüzünden, takımım yüzünden. Bunu da kapattırmayın bana. Vallahi espri yapa yapa kalmadı. Espri kalmadı. Harbi espri kalmadı ya. Yazıyor mu acaba yazı? Cidden böyle hani maç hiç sıkıntı değil de böyle şey oluyorum. Yazayım ya. Gider misin? Kankam gider misin? Gitsene. Git git. Git artık git. Gitsene. Bot falan mı acaba ya? üç dakika oldu üç. Heh sonunda. Sağ ol ya. Teşekkür ederim ya. Bütün oyunumun içine sıçıyor şu anda. Haberi de yok. Of. Oho! Komboya bak. Ama sen yine de git.
Kanka bana aşık mısın? Aşıksan söyle gerçekten, bak yadırgamayacağım. Olabilir böyle şeyler. <laughs> Ona, ona geri şekil atıyor bu sefer. Ya ben yalnız kurdum kardeşim. Bu bot lane'de yalnız olmayı seviyorum. Bak tabii ki de gank atılsın bana. Gank isterim. Orası ayrı. Fakat jungle'la tank beraber gelsin. Dive'ını atsın gitsin. Ya da ufak bir kendini gösterip gitsin. Şu ormanı hızlayabiliriz yalnız. Ha. Hazırsan oynuyoruz. Tık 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 tık. Tık tık tık. Ya ben de şu globallerin yaptığı şeyi yapacağım. Kemeri birazcık geç alacağım. Tamam bak bunlar burada iki kişi dursun. Ben çok severim böyle muhabbeti. Karşımdaki kişinin oynamasını çok çok severim. Çünkü yukarıda benim takımım öne geçmiş oluyor. Benim için çok iyi bu arada. Güzel. Ben burada solo oynamak istiyorum arkadaşlar. Müsaadenizle bir video çekmek istiyorum da. Böyle bir şey deneyeceğim ya. Tek atabiliyor muyum? Neredeyse kesebiliyordum ha. Öleceksin ki böyle devam edersen. Vur benim küçük maymun. Oğlum bu çar ne lan böyle? Bu ne oğlum? Bu baya güçlü ha. Ben bu çarla baya böyle win almıştım. Bir, bir iki ay falan oldu herhalde. Oraya giremem. Hiçbir şeyim yok. Bu kadar güçlü değildi yani ben oynarken. Midi açın, midi midi. Alsınlar bu kuleyi, hiç önemli değil. Gidin siz midi açın. Dostlarım bu arada videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden beğenen herkese teşekkür ederim. Videoya güzel beğeni gelirse Carmilla bu lane'den gidecekmiş. Öyle bir duyum aldım ben. Keselim. Daha devam etmeyelim, devam etmeyelim, devam etmeyelim, devam etmeyelim. Bir direnci botu alalım ya. Ha, bu da öyle. Şu şeyin build'ini yapalım ya, meta build'ini. Globallerin yaptığı build'i. A D katsam daha iyi de neyse.
Ha, burayı mı tutuyorsun? Tutabilirsin burayı. Karşı ormanları alabiliriz. Mid'e gidebiliriz dostlar. <clears throat> Şuraları toplayalım. Ne alırsak kârdır. Topla baba, topla baba. Topla topla topla. Irithel buraya geliyor. Hemen bir mid'e bir aksiyon. Çok serisinden. Irithel aşağı doğru yürüyor dursun. Bizim de zaten gold'umuz iyi. Burada bir olaylar olaylar. Şimdi Tigreal burada muhtemelen buraya yürüyecek. Ben hemen aşağı döneceğim. Gerek bile kalmadı. Şu farmı istiyorum ama o farmı alırım. Aa, öldük burada. Burada ben ölürüm burada. Burada uzamam lazım. Tigreal izin vermedi ki Irithel'e gidelim. Benim maymun, küçük maymun vur bakayım. Ne kasıyorlar mı bunu? Aa bak. Günahkar da kasılmıyor. Neden günahkar kasmıyoruz? Kritikli sağlam hasar vurmak için. Ultim gelecek, zıplayacağım diyecektim de eleman midi açıyor. Açsın midi. Ben de şurayı alayım. Gelirse dive atabiliriz. Midi tutsun bizim çocuklar. Tamam, ben bu kuleyi açarım. Sanın zaten olayı kuleyi açmak. Tek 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 tek. Hemen açtık. Ve burayı da açarım ultiyle hızlı bir şekilde. Abi free elo gibi bir şey yapmışlar ya çarı. Ve ultiyi de basalım mı? Ta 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 ta. Ee, farmımıza bakalım altı buçukta. Hemen buraya alalım. Karşı Blue'yu da çalarsak güzel olur. Turtle da yapabilirim. Ama bunu almak istiyorum. Oh, bedava Blue. Severiz, severiz. Aynen aynen. Aynen Tigreal. Aynen. E, Lord'u da alırız erkenden. Ee, saldım Lord'u, fight'e gideceğim ya. Biraz gücümü savaşa şey yapayım, yetiştireyim. Savaşa yansıtalım. Yamulmuşlar ya rakip. Biri atlar söyler, taşlaştırı basarım keseriz direkt. Aynen. Taşlaştırla aşırı kuvvetli ya. Hemen şuraya alalım. Tık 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 tık. Nerede ne var? Ne yok topluyoruz abi. Lord'u da aslında hızlı bir şekilde eritebiliriz. Stack kaç oldu? Stack iki oldu. Ya bu stack atmak için gidip adamların üzerine Q basmam gerek galiba. Dur bakayım bir Q atayım. Olacak mı? Attım Q. Vur bir tane. Ee, yük gelmedi. Olmuyor öyle. Yok ya keme- geç kemeri sevmedim ben. Ben globaller hiç kusura bakmayın, ben sevmedim yani geç kemeri.
Tamam, o da öldü. Şu an taşlaştırla birini atladığım zaman yaşamasının imkanı yok. üç tane maymun artı taşlaştır. E, yüzde yüz kill. O esnada Harley'in girişi kanka. <laughs> Bayıldılar lan. Aha bak bak bak. O da ölüyor, o da ölüyor. <laughs> Eudora sen niye ölüyorsun? Oğlum ne kadar güçlüyüm lan. Bu ne oğlum? Kanka bir Savage falan atayım ya. Salsanıza bir vs beş atayım. Atarım bu arada. Keserim hepsini. Bak şimdi Irithel geliyor. Irithel'e ne yapacağım izle. Hadi bay bay. Hemen burayı da alalım. Dakika on arkadaşlar. on bin gold'um var neredeyse. Dakikayla aynı kastık. Ben buraya oynarım ama. Ben buraya oynarım. Aa, Tigreal ulti basacak, öleceğim. Tamam. Yok ya, bura olmaz. Tigreal ulti basmasa her türlü win'di de. Yani Tigreal'ın ultisine yapacak bir şey yok canım. Karşılaştırma olsa zaten her türlü orayı kazanırdık. Çıkalım şu umutsuzluğu. Yani bunun yerine, tamam mı kanka? Ya şu daha iyi gider bu build'e. Ya bu daha iyi gider başka. Ben midem işte. Ee, bu daha iyi gider. Bu daha iyi gider. Bu da olur. Bu bile olur yani. Ya her şey olur. Bu da olur. Bu da olur. Bu var ya mükemmel olur ha. Ne can çalar. Ama en iyisi canavar abisi bence. Çok tryhard bir maçsa ve late'e gideceğine eminsek ilk item hasarı çok yer ama şimdi böyle de bir dezavantajı var, onu da söyleyeyim de denerseniz falan. Yani ilk item kemer çıkıp late game için kemer siteyi kasılabilir böyle. Çok fazla bir kemer kasılır. Ama maçın late'e gideceğini düşünüyorsanız. Ama o Sun'ın erken hasar, hasarını unutmanız gerekebilir arkadaşlar.
Kanka şöyle şöyle tık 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 üç maymunla beraber keselim. Daha sonra gidelim şu arkadaşı da şöyle bir keselim. Taşlaştırımızı kullanmayalım. Şimdi keselim, döneceğim ben onu, keseceğim onları. Tamam, kaynak harcamadık. Şuradan bir canımızı dolduralım. Ben bunları bir versus beş girmek istiyorum. İnşallah takım bana müsaade eder. Tigre'nin ultisini dodge'layabilirsem ultiyle bir versus beş atarız. Ben direkt üç maymunla zıplıyorum ya. iki maymun zıplayıp bir, bir tane ani hasar vurup direkt ulti taşlaştır yaparsam ya da taşlaştır ulti. Tigreal'ı outplay edebiliriz. O şekilde beş kişiyi kesme ihtimalimiz var. Yamulma ihtimalimiz de var. Bunu basayım, ölmeyelim. üçte üç. Gel gel. Alma. Alma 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 alma. Alma alma, dört dört. Penta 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 ver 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 ver. Gel buraya, kaçma Beyze. Adilik yapma, tanksın. Adilik yapma. Gel buraya. Adilik yapma. Ya Tigreal'sın, nasıl keseceğim ben seni ya? Bir de ulti basıyor ya. Kanka. Aaaa, Tigreal. Tigreal karaktersiz. Yardım edin. Alamadım. Abi bana ne, saymıyorum. Bitirmeyin maçı ya. Bitirmeyin. Geri çekilin. Gerçi bizim takım geri çekil komutunu bilmiyor. Ya oğlum yıldız her şey değil. Bak yıldız kazanmak önemli bir şey değil. Çıkın geri. Çıkın geri çıkın. Taşlaştırım gelsin. Ölsenize kanka gidip. Ama bak adam kesmeden ölün. beş kişi kalsın ayakta. <laughs> Tamam diyor, duyuyorlar sanki. Aa, bizim takım kesiyor ya rakibi. Tutamadılar. Vallahi base'i tutamadılar. Tut döfle döfle. Az önce bana böğrüme böğrüme vuruyordunuz. Defle şu oyunu. Arkadan gidip Eudora'yı kessem. Bu bir. Bu bir. Bu bir. Geldi geldi. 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 Bu iki. Sal. Çık geri. Çık geri. Çık, keseceğim ben onu. Sıkıntı yok. Bu üç. Yapma. Yapma. Şunu bana yapma. Şunu bana yapma. Salsanıza Savage atayım. Salsana güzel kardeşim. Salsana, vurmasana adamlara. Alıyoruz diye maçı işte.
Ya almışım iki tane kill. Bırak işte değil mi yani? Ne bu açgözlülük ya? Ya benim takımı atacak olsa ben salarım ya. Bilerek almıyorum diyor. Neyi bilerek almıyorsun? He yamulttun. Gerçi on altı kill var sende de. Sen de tek atarsın ki. Tamam sana bir şey demiyorum. Ama vurma yani iki kill aldıktan sonra. Tamam Eudora'yı gördüm. Eudora milyonlar ölüyor. Eudora bir. Böyle zınk. Buna da dodge derler. Buna da ölüş der. Ölmedim. Ölmedim. Oh my god man. Oh my god Tiger. <laughs> Abi ölmedim lan. Oğlum biz neyiz lan böyle lan? Maymun kral Jin. Arkadaşlar bakın ben bugün A D C atmadım. Bu demek oluyor ki benim videoma iyi izlenme, iyi like, iyi yorum gelmeyecek. O yüzden beni destekleyin. Ben de sizlere böyle karakterler oynayayım kardeşim. iki saniye o tuşa bas kankam. Şimdi bunu ben kesersem maç bitebilir. Geldim ona, geldim ona, geldim ona, geldim ona, geldim ona. Şöyle bir. Bak bu bir. Hadi bismillah. Çık, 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 çık. Tut, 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 tut. Bir dakika. Bir saniye. Şu, şu, şu üç. Öl, öleceğim ya. Öldüm, öldüm ya. Ya abi olmadı. İstediğim gibi olmadı ya. Bitirelim. Ya ne bitirmesi kanka? Bitirme. Dur bir kurban olayım ya. Bitirme, şurada bir şey deniyoruz ya. Abi ben bu kemeri niye aldım ki? yirmi dört stack de oldu. Şimdi bunu satsak çok malca olacak. Büyü direnci mi alsam acaba? Ay yirmi dört stack'li bir kemer de satılmaz ki şu anda yani. Anlamadım. Harley ile Eudora çok vuruyor arkadaşlar. Son bir tur daha denemeye çalışacağım. Sonra maçı bitirelim de bu videoyu kanala yükleyeyim ya. Tamam Lord'a geleceğim. Tamam geleceğim. Lord'a saldırırız. Çık geri. Edit. Çık edit geri. Çık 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 çık. Ölürsün ama. Eudora, Eudora, Eudora öl. iki, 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 üç, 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 üç lazım. Şunu alayım çaktırmadan. Kesmeyin, iriter ölme kayta. Jin Mechanics beni hiç mi izlemedin? İzlememiş beni bak. Beni izleseydi ölmeyecekti, bana penta verecekti. Yazıklar olsun Iriter sana. Ya ben ne uğraşıyorum bununla, ben gidiyorum maçı bitirmeye ya. Yeter bu kadar. Gel lan buraya, senden bir intikam alayım da sen bir gör. Oğlum sana var ya öyle bir gireceğim ki şimdi bak. Sen dur dur. Al lan. <laughs> Tak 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 tak.
Aa, hemen doğduğu gibi de stun atıyor. Yok ya, yer miyiz lan? Arkadaşlar Char zaten gıcık bir char'dı. Tam bir Elodog char'ıydı. Sanmayınlar, yanlış anlamayın. Hani o anlamda demiyorum. Hani böyle tam böyle Elodog stilinde oynanılan bir char. Solo queue'da, her ligde, her seviyede. Dümdüz böyle kuleye gidip sinir bozucu bir oyun tarzı olan bir char'dı. Bu gelen buff'la da beraber inanılmaz güçlü olmuş. Garip. Bu ne oğlum? yüzde otuz yedi hasar vurmuşuz. Bir de Savage ataydık. Ah bir de Savage ataydık. Neyse. Kısmetse başka bir sun videosunda inşallah atarız. Video like atmayı unutmayın. Kanala abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. iki yüz bine az bir sayı kaldı. Bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.